110 litre Powerled Clear cam, 2 papağan ve 1 Midas'tan oluşan akvaryumu. Powerled RGB LED'in ışık renk tonlarını göstereceğim sizlere. Öncelikle kumandası, ışığı arttırma, azaltma, kapatma, açma, beyaz ışık, kırmızının tonları, yeşilin tonları ve mavinin tonları. Burada gördüğünüzde renk geçişleri yapıyor. Şunlar sert geçiş yapıyor. Şunlar yumuşak tonlu geçiş yapıyor. Hepsini göstereceğim şimdi kırmızıdan başlayarak. Kırmızıyı açıyorum şimdi ton olarak. Bu ton sarının, yani normalde kırmızının en açık tonu sarı ve göze hitap eden güzel bir ton. Genelde bunu seviyorum, bunu kullanıyorum. Ya da beyazı kullanıyorum. Şöyle örnek vereyim. Bu soğuk beyaz. Balıkların, taşların tüm rengini gösteriyor. Gerçek renklerini gösteriyor. Işığın şiddetini kısabiliyorum. Bu orta ton. Bu en zayıf hali. Işığın orta ve güçlü. En yüksek hali. Yeşilin tonlarını gösteriyorum şu an. Balıkların renkleri gerçek renklerinde değil gördüğünüz gibi şu an. Bu da mavinin tonlarını gösteriyorum şu an. Yani dediğim gibi en güzel ton bence şu. Kısık da şu şekilde mesela. Balıkları da yormuyor. Sarı orta derece şiddette ışık. Yani hem gözü yormuyor hem balıkları yormuyor.
Kapatabiliyoruz ve açabiliyoruz. Onun haricinde beyaza geçtim şu an. Ve sert geçişi gösteriyorum şu an kumandadan. Bir alttaki mod şu an. Bu modumuzda da ışığın şiddeti değişkenlik gösteriyor ve tonlamayı kendi dönüştürüyor. Gördüğünüz gibi tatlı bir renk geçişi sergiliyor. Kurduğum Powerled aydınlatma 1 çarpı 36 adet LED'den oluşmakta. RGB LED bunlar. 12 adet kırmızı, 12 adet mavi, 12 adet yeşil LED'den oluşmakta. LED'e soğutucu alüminyum plaka kestirdim. Bunun ağırlığı 2,5-3 kilo civarında. 50 santim boyunda. Power LED kontrol ünitesi şurada. Görülen ünite. Yani tam bu. Onu bilgisayar ekran kartı Soğutucusuna monte ettim. Ve üzerine AMD işlemci fanı bağladım. Powerled kontrol ünitesi sürücüsü çok aşırı ısınmakta. Bu yaptığım yöntemle ısıyı kesinlikle kaybetmiş bulunmakta. Kontrol ünitesinin ısınmaması da arıza yapmamasına sebep oluyor. Yani uzun ömürlü oldu. Bir yıldır kullanıyorum yani. Normalde el değmeyecek şekilde ısınan kontrol ünitesi bu sayede bayağı uzun süreler sağlıklı bir şekilde çalışarak hizmet vermeye devam ediyor. Bu alıcı gözü, infrared gözü suya yanlışlıkla sokmam neticesinde bacaklar çürümüştü. Bu alıcıyı tedarik ederek 2,5 lira bir şey. Yenisini takarak üniteyi çalışır hale getirdim. Akvaryumum böyle.